Tuttuğumda avuç içlerim kalçama bakıyor. Yani arkaya çevirmeyin. Avuç içleri kalçaya ve omuzları gene geriye doğru yuvarladım. Kollar dümdüz. Aldım nefes verirken kolu kalçamdan uzaklaştırıyorum. Kolları hiç bükmeden ve tekrar kalçama doğru getiriyorum. Şuna dikkat edin, kolu yukarı doğru kaldırırken omuzlar içe dönmesin. Yani kolu daha fazla kaldırabilmek için omuzları içe çevirmeyin. Ya da gene kolu daha fazla kaldırmak için öne doğru eğilmeyin. Omurgayı tamamen dik tutarken nereye kadar kolumu kaldırabildiğime bakıyorum. Son beş, dört, üç, iki, bir. Burada kal. Omuzları içe düşürmeden ne kadar arkaya çevirebildiğine bir bak. Gene kürekler yaklaşsın birbirine doğru. Boyun uzun tut ve göğsünü de yukarıya doğru bir aç. Eğer belin çok lordotikse burada birazcık posterior tilt yapabilirsin. Hareketi belden değil üst sırttan yapmanızı istiyorum çünkü. Tut, tut, tut ve gevşet. Havluyu şimdilik buraya koydum. Şimdi de bir rotasyon egzersizi yapacağım. Sağ elimle sandalyenin üst köşesinden tutuyorum. Sol elimi karşıya doğru uzattım ve hala daha dik oturuyorum. Nefes verirken kolu arkaya doğru açmaya başlıyorum. Ama bu sadece kol değil, göğüs kafesim de dönüyor. Ve buradaki etkiyi arttırmak için sağ elimle de sandalyeyi birazcık çekiyorum. Bana destek olması için. Dönebildiğim kadar döndüm ve tekrar ortaya doğru geldim.